Merhaba arkadaşlar, bugün tavuklu kabak karnıyarık yapacağım. Makro Center'dan aldığım bebek kabaklarımda ilk aklıma gelen tavuklu karnıyarık oldu ve hemen aldım. Yapıyorum, sizlerle de paylaşıyorum. Öncelikle e, tavuğumuzu hazırlamak için soğanımızı doğrayalım. Bir adet soğan doğruyoruz küçük küçük. Burada dokuz on tane diş olarak sarımsağımız var. Bunları da ufak ufak doğrayalım. iki adet de kapya biberimiz var. Bunları da küçük küçük doğrayalım. Tenceremizin altını yakıp içine bir yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı koyalım. Soğan ve sarımsaklarımızı ekleyip hafif kavuralım. Burada beş adet kalça şişimiz var tavuk etinden. Bunları ufak ufak, bunları ekmek tahtasının üstünde kesmek istiyorum çünkü tabakta kayıyorlar. Hafif de buzlu etlerim rahat kesilsin diye çok fazla buzunu çözdürmedim. Burada özellikle kalça şiş kullanıyorum. Hem yumuşak bir yapıya sahip hem de yemeğe güzel bir lezzet veriyor. Siz de öyle yapın derim.
Güzelce kavrulan soğanlarımıza şimdi kırmızı biberlerimizi de ekliyoruz. Biraz da böyle soteleyelim. İçerisine birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası da ekledik. Yemeğimizin içine yarımşar çay kaşığı zerdeçal, pul biber ve kimyon karıştırdık. Şöyle iki çay kaşığı da tuzumuzu attık. Bunları da şöyle harmanlayalım. Doğradığımız tavuk etlerimizi de ilave ediyoruz. Tavuğumuzu bir beş dakikada böyle kavurduk. Şimdi altını kapatarak küçük arkadaki göze alalım. Üzerine de biraz sıcak su ilave edelim şöyle. Biraz daha pişirmeye bırakacağız. Biz de o arada kabaklarımızı hazırlayalım. Yıkadığımız kabaklarımızın uçlarını kesip Şöyle izler yapıp kenara alalım. Bu şekilde. Kabaklarımızı kızartmak için tenceremize ayçiçek yağımızı alıyoruz. Şöyle bolca koyalım, kabaklar güzel derin yağda döne döne kızarsınlar. Yağımız ısınırken biz de kabaklarımızı suyunu alalım. Yıkadığımız kabaklarımızı kuruladık. Şimdi şöyle ortalarından şu şekilde açalım. Yağın içinde güzel kızarsınlar içleri de. Kabaklarımızı şimdi kızartmak için yağımızın içine koyuyoruz.
Kabaklarımızı tam kızartmıyoruz. Biraz da fırında pişme süreleri var. Onun da bilgilendirmesini yapayım. Az bir suyla bir on dakikada böyle pişirdik. Şimdi tavuklarımızın altını kapatalım. Hazırda beklesinler bizi. Kabaklarımız kızardı. İlk partiyi tepsimize alalım. Diğer kabaklarımızı da yağın içine bırakalım. Kabaklarımızın ikinci partisini de alıyoruz tepsimize. Kabakların pişmesine bakmak için çatalla da kontrol edebilirsiniz. Yağımızın altını kapatarak son kabaklarımızı da tepsimize alıyoruz. Şimdi kabaklarımızın içini iç harcımızla doldurmaya başlayalım.
Kabaklarımızın içini tavuk harcımızla doldurduk güzelce. Şeker domates, kapya biber ve soğanlarımızla tamamladık. Şimdi sosunu döküp fırına atacağız. Tavuk harcımızın tenceresine sıcak su koyarak sos hazırladık. Şimdi bunu da tepsimizin üzerine gezdirerek fırınlayacağız. Tepsimizi fırına atmadan önce şöyle pul biberle de desteklemek istiyorum. Acı severler kendi zevklerine göre atabilirler. Tepsimizi şimdi yüz yetmiş beş derece sıcak fırına atıyoruz.
yüz yetmiş beş derece turbo fırında otuz beş dakika pişirdiğimiz tavuklu kabak karnıyarığımız hazır. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.